Alo, alo ses deneme. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Muhsin, hoş geldin. Bakayım. Bana geç geliyor şu anda her şey. Bir bekleyeceğim. Kim var kim yok diye. Yoksa size mi geç geliyor? Bilmiyorum. Birine geç geliyor. Sağ az hoş geldiniz. Sonunda başladı. Merhaba. Selam abi. Selam abi hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba merhaba. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Ben oyunu yaparken dedim birazcık da size göstereyim. Birazcık da siz görün. Ben geliştirirken. Şimdi gençler, arkadaşlar merhaba. Hoş geldim, hoş buldum. Kralsın abi. Yok abi sen daha kral adamsın abi. Sen varken bizim krallığımız sorgulanır. Bir şüpheye düşer. Bunu bir ayarlayayım. Kötü bir şey göstermek de istemiyorum. Şunu bir test edeceğim kanka. Bir dakika. Şu benim bu benim defter kamerası. Oğlum defter kamerası niye chat'in üstünde? Abi defter kamerası niye chat'in üstüne koydun? Abi buraya koyuyorum defter kamerayı. Defter kamerası. <laughs> Niye böyle bir şey var oğlum? Ben notlar alacağım şimdi, onu da göstereceğim. Şunu kapat. Oyun çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir oyun değil ama idare edecek bir oyun olmasını istiyorum. Şimdi ben yapacağım şey nasıl çalıştığımı göstereceğim benim. <clears throat> Nasıl çalıştığımı, nasıl sanat icra ettiğimi göstereceğim. Abi sevgilinle ne zaman geçireceksin? Onunla beraber olduğumuzda beraber belki bir yayın olabilir. Sakura ağacı mı? Abi şu an yayında yeni bir şey eklemem çok uzun sürer. Sadece şu anda yapacağım şeylere nasıl çalıştığımı göstereceğim sadece. Geliştir paşam, başarılar Hüseyin hocam, hoş geldin hocam. Arkadaşlar öncelikle ben her şeyi tek tek yazarım. Tek tek sorunları, parmak basarım sorunlara. Benim çalışma plan... Hayır, hayır, defter kamera. Defter kamera öldü.
Hayır. Hayır. Geri gel. Geri geldin mi? Yo. Defter kamera. Geri geldi. Ama bir dakika. Oğlum bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Defter kamera. Defter kamera. Oğlum nereye gitti bu? Defter kamera öldü arkadaşlar. Oğlum daha deneyememiştik ya. Neyse. Defter kamera yok arkadaşlar. Defter olmadan yayın yapacağım. Hiç de alışık değilim defter olmadan. Olmaz. Şimdi ben sorularınızı cevaplayayım öncelikle. Defter kamera gitti. Gitti. Arkadaşlar şu anda ya şu anda ben size oyunu link atarım. Alın oynayın. Alın oynayın arkadaş derim. Ama oyun oynanacak halde değil. Oynayamazsınız. Yani son kullanıcıya açık değil. Ne zaman o oyun hazır olacak diyen var. Oyun 26'sında bir hafta sonra oynanabilir olacak. Bir hafta sonra bekleyin. Şimdi ben göstereyim oyunu. Kelebek uçuyor. Bu sahne birazcık dandik, güzelleştireceğim. Kelebek uçarken adamın yanağa kondu, burnuna konması gerekiyor. Düzelteceğim. Düzelteceğim. Defter kamera için bir like'ınızı alırım. <laughs> Abi adımı söyler misin? Adım Cemil. Şimdi burada tuşları gösteriyor. Var ola ki tuşları bilmiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Altta gösteriyoruz. Bunlara basacaksın abicim diyoruz. Bunlarla da oyunu oynuyorsun. Abi göle ördek koyar mısın? Bu yayında değil. Ama başka bir zaman belki. Space tuşuna bas diyor. Aa bastım. Orayı açtı. Şimdi de ekebiliriz. Space'e basıyor ve ekebiliyoruz. Abi neden Space'e WASD? Bu oyun mobil değil mi? Bu oyun hem mobil hem de bilgisayar. Space'e bas diyor. Kargalar yiyecek diyor. Karga geldi geçti, yiyemedi. Sonra da yukarıda bak pazar var diyor. Götür oraya koy onu diyor. Koydum. Koyuldu. XP verdi. Hop level atladım falan. Şu anda müşteriler 0 adet istiyor da normalde daha çok isteyecek. Şu an test ettiğimiz için böyle. Abi oyunun adı yok. Soracağım ben yeri geldiğinde. Zamanı geldiğinde diyeceğim ki arkadaşlar şu oyuna bir isim koyalım. O zaman. Mobil mi? Hem mobil hem bilgisayar bir oyun.
Çiçek yetiştiriliği olabilir mi? Muhsin. Bilmiyorum Muhsin. Bu yayında yeni bir şey eklemeyeceğim. Var olan şeyleri düzelteceğim. Çünkü yeni bir şey eklemek uzun sürüyor ve iki kişi vermemiz gerekiyor bu kararları. Çünkü ben çizmiyorum. Evet. Abi ördek. Abi ördek koymayacağım.
Sen de kimsin he?
Yes.
Polis misin?
Mayıs güzeli geldi. Hoş geldin. Arkadaşlar ben nasıl çalıştığımı göstereceğim bu yayında size. Yeni bir şey eklemeyeceğim. Lütfen. Bozuk olan yapılması gerekenleri düzelteceğim. Bir, bakın şimdi yapılması gereken ilk öncelikli ufak bir hatayı göstereceğim size. Şunları geçiyorum. Kelebek işte çok küçülüyor falan, neyse. Şimdi WASD buraya geldiğimde yok olup space tuşu geliyor. Ardından tekrar space tuşuna ihtiyacımız var. O space'e de bastıktan sonra space tuşuna yine ihtiyacımız sadece bu hasatı toplarken ihtiyacımız oluyor. Yani ektiğimizle hasadı topladığımız arasında space tuşunu göstermemizin bir anlamı yok.
Sen de kimsin he? Polis misin?
Arax mı? Arax hoş geldin. Yani orada space tuşu görünmemesi lazım. Sonra biz buğdayı aldıktan sonra da space tuşu görünmemesi lazım. Biz şu anda space tuşunu göstermesini iki yerde kapatacağız. Böyle küçük şeyleri şey yapacağız şimdi. Sıfırdan Unity dersi çeker misin? Abi sıfırdan Unity dersi Unity bilmiyorum ben o kadar. Çünkü ben Unity kullanmıyorum. Bir hikaye ekleyecek misin? Ekleyeyim mi Recep? Emo abim gelmiş, hoş gelmiş Emo abi. Emo abi bana... Neyse Emo abi sonra konuşuruz onları. Space tuşu gözükmesin dedik değil mi? Nerede gözükmesin dedik? Nerede? Buğdayı ektiğimizde. Buğdayı nerede ekiyoruz? Hemen bakalım. Buğdayı nerede ekiyoruz? Burada mı? Yok, burada değil. Aratalım. Ekme. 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 Ekme diye bir sürü şey var. Ekme. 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 Satın alınmış, ekili olmayan tarlayı burada, şurada, şurası büyük ihtimal. Şuraya ekleyeceğim. Diyeceğim ki ben buraya test amaçlı şu anda basit bir şey yapacağım. Şu space tuşu diyeceğim. Yok olsun diyeceğim. Okus pokus. Bir deneyelim ne olacak. <clears throat> Abi kaçtık pazara işçi. Alalım. Misal olarak bir satıcı daha hızlı ürün satsın. Diğer bir satıcı artı 15 pahalıya satsın. Lütfen reis. Arkadaşlar bunlar olabilir de bu yayında dediğim gibi yeni bir şey eklemeyeceğim. Bak yok oldu space tuşu. Şimdi bunlar büyüdüğünde geri gelmesi gerekiyor. Değil mi? Bunun büyüdüğünü nereden biliyoruz biz? Parmak çıkıyor. Bu parmak nerede çıkıyor? O parmağın çıktığı yere gideceğim ben. Parmak nerede çıkıyor? Parmak bu mu? Step. Bu ne ya? Parmak nerede çıkıyor oğlum? Şu parmağın çıktığı yerlere bir bakalım. Parmağın adı bu arada elmiş. El. Elin create olduğu yerlere ama kelebekteki elle... Ha, neyse. Nerede oğlum bu el? El burada spamlanıyor. Tarlayı ek kısmında. Bu da satışa git kısmıymış. Öyle yazmışım. Ama bunlar haricinde el bir yerde daha spamlanıyor. Orayı bulacağım. Nerede spamlanıyor? Burası da değil, burası da değil. Burası işte böyle bir yer yok ki. Şu satışa git kısmı olabilir mi acaba ya? Burası olamaz büyük ihtimal. Neyse. Şuraya bir tane uyarı koyalım da orası mı diye bakalım. Biz anime kızı olalım. Ne? Tavukları köfteci Yusuf'a satıp indirim alabiliyoruz hocam. Şimdi yok oldu. Evet o büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Abi sağ as hoş geldin. Şimdi yok orası değil. Yanlış.
Sen de kimsin he? Polis misin?
Murat Fan hoş geldin. Kanka orası değilmiş, yanlış yere koydum. Ha burası, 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 burası. Kesinlikle burası. Ben ne koyacaktım ki oraya? Ha, space tuşu gelecekti. Şimdi kanka tam burası. O space tuşunu spamlayacağım da. Neydi bunun adı? Bu arada oyunun çöplük kısmı burası. Burada sonradan çağırdığım objeler var. Neyimiz var? Traktörlerimiz var, arabalarımız var, müşterilerimiz var, kedimiz var, köpeğimiz var, bal makinesi var. Güzel bir şeyimiz var. Bu oyuna yeni eklediğimiz bir şey.
Şimdi bu tutorial şeyini de yapalım. Öğretici şeyini. Ne demiştik buna? Kinfobg2'ymiş. Şuradan aratalım. Kinfobg. Hemen şuradan kopyalayalım. Gel babam. Sonra buraya spamla babam. Evet, şimdi deneyelim bakalım. Oğlum kamera niye ısındı? Kamera niye ısındı? Isınacak bir şey yok. Sakin ol. Bence animasyon sadece oyun ilk açıldığında çıksın, biraz rahatsız ediyor. Evet, öyle olacak zaten. Ya o animasyon <laughs> rahatsız edici şu anda, düzenleyeceğim onu, daha güzel olacak. Space'e bastım. Space gitti. Büyüdüğünde Space'in gelmesini bekliyorum. Büyüdüğünde gelsin. Molingo abi gitti büyük ihtimal. Oğlum Space tuşu nereye geldi? <laughs> Ne alaka lan, ne alaka? Dur. Peki nereye gelecek Space tuşu? Bir dakika. Şurada. 6 560 560 deneyelim. Yayında oyun ke. Oyun yapmayı nasıl öğrenebilirim? Bir tane video atacağım ben. Hazırladım videoyu, metnini falan yazdım. O videoyu bekle. Nereden başlanır diye. Böyle sıfır bilgiyle bir insan nasıl öğrenir? 10 numara video olacak, onu bekle. Space tuşu. Kanka space tuşu geldi de. Oldu gerçi ya. Tamam. Kestikten sonra gitmesi lazım ama space tuşunun. Kestikten sonra gitsin. Hemen onu aratalım. Kesme. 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 Ekili tarla. Ekili tarlanın üstündeyken ekili tarlada buğday varsa, kesme hareketi yapıldıysa hemen bu arkadaş yok olsun. Yok ol. Niye yok olmuyorsun? Yanlış mı yaptım? Yok ol kardeş. Nasıl milyoner olabilirim? Hüseyin hocam, bu sorularla bana soru sormayın. Siz daha iyi bilirsiniz. Oyunu ne zaman? Bir hafta sonra, yani 25 Nisan'da oynayabileceksiniz.
Reis müşteriyi alacağı zamanında vermezsek bize kızgın surat yapıp gitsinler. Evet, öyle bir şey düşünüyoruz. Hatta bir çiftliğin Google Maps puanı olsun ve kötü puanlasınlar. Bu da olabilir, güzel. Video abi, video çok yakında yapacağım o videoyu ya. Bir türlü yapamadım. Ama hazır her şey videonun. Garanti video yani. Kesin olacak. Tamam, yok oldu, çok iyi. Abi bir tane space tuşu bak, yayın başladığından beri bir tane space tuşunu yaptım sadece. 15 dakikada bu kadar küçük bir şey yaptım. Yani uzun sürüyor birazcık genel olarak bir şey yapmak. Bunun mobili gelir mi? Bu aynı zamanda mobil oyun. Hemen mobilini aktifleştirelim. Hemen yanında şu anda bu yayını izlerken harici yanınızda bir tane mobil cihaz var mı arkadaşlar? Varsa hemen size test açacağım oyunu. Hemen bir test edin. Var mı yanınızda telefon falan? Mobil açılmadı. Dur. Ha bu değil canım. Mobili nerede? Neredeydi oğlum bu? Otobüs bekler. Abi böyle bir joystick'imiz var. Leş ama leş. <laughs> Hiçbir şey düzgün değil şu an. Güzelleştirsek mi acaba? Dur ya, oynanabiliyor mu? Var tabii abi. Abi biraz sonra ben size oyunu gönderiyorum. Oynanabiliyor mu ki oyun böyle? Kanka oynanıyor işte. Arkadaşlar çok merak ettiğiniz için size bir tane QR vereceğim. Şu QR kodunu okutarak şu anda oyunu test edebilirsiniz. Hem mobil hem bilgisayarda falan.
Sen de kimsin he? Polis misin?
Ama Memoş hoş geldin. Ama dediğim gibi oyun hazır değil aslında. Bir hafta sonra hazır olacak. Şu anda uygun değil. Bekliyorum ben size. Play Store'a gelir tabii ki de ya. Neden gelmesin? Abi bence bir hırsız olsun. Bizim buğdaylarımızı, ineklerimizi çalmaya çalışsın. Bizi görünce kaçsın. Olabilir. Hatta şey olsun. Böyle biz gece gelsin uyurken biz cebimizden paramızı çalsın mesela. Abi hangi oyun geliştirme programı daha iyi? Bu soruya çok güzel bir cevap olacak. Videom gelecek haftaya falan. Aa, benim internet gitti.
Şu anda yanıtlamayayım. Çünkü o videoda yanıtlanması gerekiyor bu. Oğlum benim internetim niye çok kötü? Reis bir de gölde ördekler, he? Ördek de olsun ya da balıklar arasın ara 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 sıra gölde zıplayabilir. Gönder gelsin. Aa, soyguncu kıyafet. Abi şu anda 8 kişi bağlanmış sanırım. Biraz yavaş aç. <gasps> Oğlum benim internet o yüzden gitti. Şu an herkes benim bilgisayarıma, benim internetime bağlanıyor. O yüzden benim internetim gitti. Arkadaşlar bağlanmayın, o kadar oynamayın. Ben unutmuşum benim internetimden bağlanıldığını. Kötü veya iyi mahsul alabilelim. Güzel mantık olur. Birazcık kumar girsin işin içine. Rastgelelik. Şu an 7 kişi, bir kişi çıkmış. Herkese yüklendi mi acaba oyun? Hala daha devam ediyor aslında. Şey olabilir. Günlük hediyeler. Evet, günlük hediyeler çok mantıklı. Mesela bugün geldin, işte al hediyem bu. 7 günü full tamamlarsan da işte ultra süper bir hediye. Oğlum 9 kişi bağlandı. Lan internetim yetmiyor. Abi deneyen varsa kapatıyorum bak. Yeter bu kadar. Denediniz mi? Çıkın oğlum artık, yeter. Yeter bu kadar oynadınız. İnternet baya patates oldu şu an. Kapatmak zorundayım. Ben unutmuşum benim internetimden bağlanıldığını.
Sen de kimsin he? Polis misin?
Kim bu? Umut Kalkan geldi. Hoş geldin. Aa, bağlanan şu an oyuna devam edebilir de yeniler bağlanamayacak. Şu joystick çok saçma. Ben dedim şu joystick'in yenisini çizerim dedim. Hala daha çizim gelmedi. Çizim bekliyorum. O joystick güzelleştiğinde şu tuşu da güzelleştirelim. Şimdi dur bir tane daha yapacak bir şey buldum. Şimdi joystick'i kapatalım. Mobille işimiz yok. Gerçi joystick kalsın ekranda. Her gelen abi mobile de oluyor mu diye soruyor. Joystick görünce ikna olur. Ne kadar joystick'e benziyorsa artık. Abi ne zaman Play Store'a çıkar bilmiyorum. Ayın 25'inde demosu oynanabilir bir hale gelecek. Yani bu ayın sonunda veya diğer ayın başında çıkar herhalde her yere. Şimdi oyunda gördüğünüz gibi pause tuşu var ama oyunda görünmüyor. Sonra bu çiftlik bilgi kısmı görünmüyor.
Açılmadı mı oyun? Ya benim internetim gerçekten çok kötü. Benim internetimle alakalı. O yüzdendir. Ayçiçeği be, ayçiçeği çekirdeği olsun. Ha bir şey soracağım. Oyun geliştireceğim fakat bir şeye karar veremedim. Godot mu, Construct mı? Kanka bunu cevaplayacak 10 numara video yaparım bak. 10 numara. Sadece o videoyu bekle. O zamana kadar oyun falan yapma, bekle. Biz bu intro kısmı geçtikten sonra şu pause ekranı gelsin bence. Pause tuşu gelsin. Ya da biz bu şeyi, tutorial'ı tamamladıktan sonra mı gelsin? Adam yatarken kafamızdan ZZZ diye efekt çıksın. Aynen kanka, onu da yapmamız lazım. Çok iyi olur. Ya biz bunu sattıktan sonra mı acaba şuradaki UI gelsin ekrana? Sattıktan sonra gelsin kanka. Hemen.
Sen de kimsin ha?
Şuraya ekleyelim.
Polis misin?
Ne? Ne oluyor oğlum? Ramolo hoş geldin. Smart Stone abim Godot demiş. Smart Stone abim Godot dediyse bir bildiği vardır. Abi hemen şunu visible atalım. Ondan sonra geri kalan şeyler bu sprite. Oğlum bunun adı ne sprite? İnsan bir isim verir. Şimdi deneyelim. Reis bir de paramıza karakter için yeni şapka. Karakter direkt farklı bir karakter satın alma var şu anda. Başka bir şey olur mu bilmiyorum. Şimdi bunu sattıktan sonra şey gelmesi lazım. Pause tuşu falan. Hadi. Geldi. Pause tuşu geldi de bu niye geldi? Gerçi gelsin o da ya. Tamam, pause tuşu geldi, bir de level atlama geldi. Ama bunlar daha önceden gelse daha iyi değil mi? Çünkü level atlıyorum ve level atladığımı da görmem gerek gibi. Abi yardımcı adamlar olabilir mi? Çok güzel olur da ne olur? Gör. Gördüm Halit. Gördüm. Yardımcı adamlar olacak. Kedi ve köpek yardımcı adam olacak aslında. Şu anı alamıyorum. Levelim yetmiyor. Şimdi bak hemen geldi şuraya UI. Ne güzel. Sattım. Hop, level atladığımı gördüm en azından. Tamam. Şunları alayım. Tarla alayım.
Bu tarlalar niye böyle ya? Biri daha az aşağıda. Yamuk tarla olmuş. Lan git. Ters uçan karga. Ben de bir şey bence de şey de olabilir. Bir kazan koyalım, çorba falan pişiririz. Hem çiftlik oyunu hem restoran oyunu gibi olur. Veya büyüler olsun, bitkileri çabuk yetiştirme müşterilerle ilgili olabilir. Bitkileri hızlı büyütme olabilir. Ekran kartı şey ne? 3060 abi normal. Ti değil. Normal 3060. Müşteri gibi bir de cadı gelir böyle karanlık biri para karşılığı bize iksir satabilir. Olabilir. Neden olmasın? Evet, yapacağım küçük şeyleri bitirdim. Bitirdim. Kendime yeni oyunda hata bulup onları düzeltmeler bulmam gerekiyor. Ama gördüğüm üzere internetim iyi değil. Çok fazla bende kesiliyor yayın. O yüzden çok devam etmeyeceğim. Son bir chat'i okuyayım. Neler diyorsunuz arkadaşlar? Abi sence hangi oyun geliştirme programı daha iyi? Sen hangisini önerirsin? İşte tam buna uygun bir tane video atacağım ben. Çok yakında bak. Söz. Kanka o çok güzel olacak. O yüzden onu beklemelisin diyorum.
Sen de kimsin he? Polis misin?
Ne? Erdoğan Şener mi? Hoş geldin. Evet, bu yayında böyle bir saçma bir yayında öyle yaparken çalışırken göstermek istedim sadece.
Sen de kimsin he? Polis misin?
Şarkı Dünyası hoş geldin reis. Bir de en başta çiftliğimize isim koyabilelim bence. Aynen kanka, onu yapmak istiyorum, evet güzel olur. Başka ne göstereyim ben? Ne göstereyim? Aa, oyunun şöyle bir tatlı bir açılış ekranı, bir menüsü gibi bir şey olacak, daha yapmadık. Ayçiçeği ve ayçiçeği ve ayçiçeği. Ayçiçeği ve ayçiçeği çekirdeği. Ha, olacak mı? Kanka olsa çok güzel olur ha. Baya tatlı olur böyle sarı sarı yapraklı. Güzel olur. Yeni bir şeyler şu an bilmiyorum. Yeni şeyler hakkında şu anda bir şey diyemem. Çünkü oyunun çalışabiliyor olması gerekiyor ayın 25'ine kadar. Ayın 25'inde bir sunumu demosu olacak. Oraya kadar var olan şeyleri düzelteceğiz. Ondan sonra yeni şeyler ekleyeceğiz. O yüzden yani bilmiyorum, kesin bir şey diyemem.
Pamuk tarlası olacak mı hocam? Bir şey deneyeceğim. Ne deneyeceksin Hüseyin hocam? Arkadaşlar yapmayın. Müşterilerin kafasında ifadeler çıkabilir. Malzemelerini hızlı verince gülen yüz, pamuk vermeyince, çabuk vermeyince kızgın yüz ve daha az para. Bu kesin olmalı ya Muhammed. Construct 3 tutorial gelecek mi? Benim kullandığım oyun motorunun adı Construct 3. Nerede? Şurada bir yerde adı yazıyordu. Construct 3. YouTube'a Construct Türkiye yazarsınız. Bir tane kanal var. O orada dersler olacak. O dersleri de ben çekeceğim. Takip edebilirsiniz dersleri. Neyse, bu da böyle bir yayında. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi çıkın yayından. Bay bay. Yok başka bir şey. Çıktınız abi yayından. Ben gidiyorum. Size kalmış artık çıkıp çıkmamak.